Dın dın dırın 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 dın dırın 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 dın dırın dırın dırın. Evet. Dünyada en sevdiğim şey eve gelmek. Eve gelmek. Ev. Ev ya, mükemmel bir yer. Harika bir varoluşsal yer. Mükemmel. Bugün nasıl olmuşum hemen göstereceğim. Çok açım. Acayip açım. Yani bir insan bu kadar aç olmamalı. Çok açım. Kolyelerimizi çıkartalım. Bugün sadece 2 saatlik ders için gittim. Yani saçmalık ötesi saçmalık. Bilseydim yatar uyurdum. Bilseydim gerçekten gitmezdim yani. Çok. Yarın gitmeyi düşünmüyorum. Yarın gitmeyeceğim. Yarın gitmiyorum. Gitmeyeceğim. Dersmiş. O da ne? Neyse, siz ne yaptınız? İyisinizdir umarım. Kaju çok güzel bir şey değil mi ya? Üstümü değiştirip geleyim. Ne haber? Yemek yapacağım. Şu an makarna yapmayı düşünüyorum. <laughs> Körili makarnamız var. Ve birazcık da yoğurdumuz var. An itibariyle tüm sınavlarım bitti. Ve açıklanmalarını bekliyorum. Hayat acayip garip değil mi? Yani acayip garip. O kadar garip ki. Ben Gibi izlemeye başladım. Çok geç olduğunun farkındayım yani. Çünkü kaç? 4, 3. 3 yıl önce yayınlanmaya başlamış. 2021'de. Ben bugün izlemeye başladım. 2025'e gireceğiz. Yani biraz geç kalmışım gibi. <laughs> Çok az. Ufacık ucundan böyle minicik. Başta hiç sarmadı beni. Başta o kadar sarmadı ki beni. Diyorum ne zaman açılacak bu dizi? Çünkü gündelik bir sitcomumsu, sitcom gibi de değil. Çok durağan ilerliyor ama güldüren kısımları da var, sorgulatan kısımları da var. Gündelik bir absürtlüğü işliyor gibi resmen. Yani çok garipti benim açımdan. Çünkü böyle bir dizi yok, anladınız mı? Böyle buna benzeyen bir dizi yok. Varsa da aşağı yorumlara yazarsanız belki izlerim. Yani bu açıdan acayip şaşırdım diyorum. Bu nasıl bir dizi ya? Hani <laughs> bu ne?
O kadar sıkılmışlar ki. Ve buldukları şeyler senaryoya. Üzerine o kadar çok düşünülmüş ki. Düşünülmeden bunların bulunması imkansız çünkü. Uğraşılmış, bayağı üzerine uğraşılmış ama o kadar çok uğraşılmamış gibi duruyor ki. Bu bir sanattır. Bakın, bu hayatımda gördüğüm en zor şeylerden bir tanesidir. Çok uğraşacaksın ama uğraşılmamış gibi görünecek. Mükemmel bir şey. Acayip efsane bir şey. Bunu yapabiliyorsan sen olmuşsundur kardeşim. Yani sen bir şeyleri başarmışsındır, halletmişsindir. Tamamsın sen. Sen tamamsın yani, olmuşsun. Ve bunu yapabilmiş dizi. Acayip başarılı. Çok başarılı, efsane başarılı ve bu beni çok şaşırttı. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Absürtlüğü gerçekten çok üst level'da yaşıyorlar. Yani babaannesinin yenilmesi, geçtim, ata binip gidiyor. Başka yaşlı yıkama bölümü yani. <laughs> Yaşlıları neden yıkarsın anladım. Yani bu aklına nasıl gelmiş olabilir ya? Nasıl gelmiş olabilir bu? O nasıl bir beyin? İmkansız. Nasıl gelmiş olabilir? Kafayı sıyıracağım. Öyle. Neyse, uzun zamandır böyle bir dizi izleyeyim, bir şey havasında değilim açıkçası. Yani dizi izlememin sebebi bir düzenimin olmasını istemem. Yoksa dizilerden keyif alıyor muyum, almıyor muyum? Çok anlayamıyorum. Agatha'dan mesela keyif almıştım. Agatha'dan cidden keyif almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Ama onun dışında bayağıdır dizi Sex and the City'den, işte şundan bundan, sitcomlardan falan hiç keyif almıyorum. Gram keyif almıyorum. Sadece izlemiş olmak için izliyorum. Hoşuma gitmemeye başladı. Bu benim kaybettiğim bir yetenek. Sitcomlardan keyif alamamak. Ama sitcom izlemeyi de seviyorum. Ben sitcom insanıyım. Neden bir şeylerin insanıyım, kadınıyım, erkosuyum falan diye deyip kendimizi onunla sınırlandırıyoruz? Bunu bence bir konuşmamız lazım. Çünkü ben bunun insanıyım demek kendimi kategorize etmek oluyor. Ben kendimi kategorize etmek zorunda mıyım mesela? Değilim. Yapmamam gerekiyor mu? Emin değilim. Yapabiliriz, yapmayabiliriz. Ama ben bunun insanıyım demek, ben bunun insanı değilim demek, o şeye tamamen kapalı ya da açık olduğumuzun bir göstergesi olduğu için bence çok büyük bir önyargı içerebilir. Daha kesin bir önyargı bence. Yok bunu sevmedim değil de ben bunun insanı değilim abi ya falan dersen bence daha büyük bir reddediş ya da kabul ediş içeriyor. Ufacık bir düşünce parçacığı. Sizin gününüz nasıl geçti?
Et ve körili makarna çok iyi oluyormuş. Çok iyi oluyor. Garip Tarifler diye bir kitap buldum ve oradan birkaç tane tarif kaydettim, yazdım. Resim çizerek yaptım. Bakın o kadar işsizlik örneği ki hem resimlerini çizdim, hem tarifleri kaydettim. O tarifleri bir gün yapacağım. Onlarla birlikte de mukbang çekeceğim. Çay çok iyi bir şey değil mi? Çaya bayılıyorum. Ben normalde çay içmezdim. Ben çay içmezdim. Ne oldu bilmiyorum. Bu yıl oldu. Çay içmeye başladım. Vallahi neden olduğu hakkında da gram bir fikrim yok. Çay içmeye başladım. Bir baktım günde 1 litre çay içmişim. Ders çalışırken çok içiyorum. Termosa koyup tüm gün çay içiyorum. Soğumuyor bir de. Sürekli gidip gelmek zorunda da olmuyorum ve 1 litre çay içiyorum. Çok büyük, çok büyük sakatlık. Yani kansız olacağım. Kaju çok güzel bir şey. Antep fıstığını o kadar sevmiyorum ama kaju gerçekten efsane bir şey. Kaju yiyin. Bye bye.